Tamarillo meyvesi, bir diğer adıyla ağaç domatesi faydaları nelerdir? Tamarillonun faydaları nelerdir? Tamarillo, belki de ismini daha önce duymadığınız, egzotik bir meyve olabilir. Ama bu meyve sağlığımıza olan faydalarıyla aslında oldukça dikkat çekiyor. Tamarillo, ağaç domatesi olarak da bilinir ve Güney Amerika kökenli bir meyvedir. Peki Tamarillonun faydaları nelerdir? Bu meyve ne işe yarar ve neden bu kadar popüler olmaya başladı? İşte Tamarillo hakkında bilmeniz gerekenler. Tamarillo nedir? Öncelikle, Tamarillo hakkında kısa bir bilgi vermek gerekirse, bu meyve patlıcangiller familyasından gelir ve görünüş olarak küçük bir domatese benzer. Kırmızı, sarı ya da turuncu renkte olabilir. İç yapısı ise domatesi andırır. Tamarillo meyvesinin tadı hafif ekşimsi ve tatlıdır, bu yüzden hem taze olarak hem de yemeklerde kullanılabilir. Özellikle böbreklere çok faydalıdır, böbrekleri temizler. Şimdi gelelim Tamarillonun diğer faydalarına. Tamarillonun faydaları nelerdir? 1. Yüksek antioksidan içerir. Antioksidanlar vücudumuzu serbest radikallerden korur. Serbest radikaller, hücrelere zarar vererek yaşlanma sürecini hızlandırır ve bazı hastalıklara neden olabilir. Tamarillo, antioksidan açısından oldukça zengin bir meyvedir. İçeriğinde bulunan antioksidanlar sayesinde hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. 2. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağışıklık sistemi, vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan en önemli savunma mekanizmalarından biridir. Tamarillo, C vitamini açısından oldukça zengindir. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu hastalıklara karşı korur. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığına ve grip gibi hastalıklara karşı vücudunuzun direncini artırmak istiyorsanız, Tamarillo tüketmek iyi bir fikir olabilir. 3. Göz sağlığını korur. Gözlerimiz, gün boyunca pek çok etkene maruz kalır ve zamanla zarar görebilir. Tamarillo, A vitamini açısından zengindir. A vitamini, göz sağlığı için hayati öneme sahiptir. Tamarillo tüketerek, gözlerinizin daha sağlıklı kalmasını ve görme yetinizin korunmasını destekleyebilirsiniz. 4. Kalp sağlığını destekler. Kalp sağlığımızı korumak, sağlıklı bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Tamarillo, potasyum açısından zengin bir meyvedir ve potasyum, kalp sağlığını destekleyen önemli bir mineraldir. Potasyum, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur ve kalp krizine karşı koruma sağlar. Tamarillonun düzenli tüketimi, kalp sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilir. 5. Kilo vermeye yardımcı olur. Kilo vermek isteyenler için Tamarillo harika bir meyve olabilir. Düşük kalorili ve lif açısından zengin olan Tamarillo, tokluk hissi verir ve fazla yemek yemenizi engeller.
Aynı zamanda sindirim sistemini düzenler ve metabolizmayı hızlandırır. Kilo vermek için sağlıklı bir beslenme programına tamarilloyu eklemek iyi bir seçim olabilir. 6. Kan şekerini düzenler. Tamarillo, kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilecek bir meyvedir. Düşük glisemik indekse sahip olan tamarillo, kan şekerinde ani yükselmeler yapmaz. Bu sayede şeker hastaları için de güvenli bir seçenek olabilir. Ayrıca insülin direnci gibi sorunlarla başa çıkmada da yardımcı olabilir. 7. Sindirim sistemini destekler. Tamarillo, lif bakımından zengin bir meyvedir. Lif, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar ve kabızlık gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Sindirim sisteminizi rahatlatmak ve bağırsak sağlığınızı korumak istiyorsanız, tamarillo tüketimi oldukça faydalı olabilir. Tamarillo nasıl tüketilir? Tamarillo, hem taze hem de yemeklerin içinde kullanılabilir. Taze olarak tüketmek isterseniz, kabuğunu soyup iç kısmını direkt olarak yiyebilirsiniz. Ayrıca tamarilloyu salatalarınıza ekleyebilir, smoothie yaparken kullanabilir ya da tatlıların içinde değerlendirebilirsiniz. Tamarillo, hafif ekşimsi tadı sayesinde tatlı ve tuzlu yemeklerde dengeli bir lezzet sunar. Tamarillo, reçel yapımında da kullanılabilir. Reçel olarak kahvaltılarda veya tatlı tariflerinde kullanarak, bu meyvenin faydalarından yararlanabilirsiniz. Tamarillo'nun yan etkileri var mı? Tamarillo genel olarak güvenli bir meyvedir ve bilinen bir yan etkisi yoktur. Ancak her meyvede olduğu gibi, fazla tüketim mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Özellikle mide hassasiyeti olan kişilerin tamarilloyu dikkatli tüketmesi önerilir. Ayrıca, her yeni besin maddesinde olduğu gibi, tamarilloya karşı alerjiniz olup olmadığını görmek için ilk tüketimlerde dikkatli olmalısınız. Tamarillo ile sağlıklı bir yaşam. Tamarillo, lezzetli ve faydalı bir meyve olarak sofralarımıza renk katıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmesi, kalp sağlığını koruması ve kilo vermeye yardımcı olması gibi birçok faydası var. Üstelik C vitamini, A vitamini ve potasyum açısından zengin olduğu için sağlıklı bir beslenme programına eklenmesi öneriliyor. Eğer egzotik meyvelere ilginiz varsa ve sağlığınızı destekleyecek bir meyve arıyorsanız, tamarilloyu mutlaka denemelisiniz. Marketlerde veya doğal ürün satan yerlerde tamarilloyu bulabilir, hem sağlıklı hem de lezzetli tarifler oluşturabilirsiniz. Doğru saklama koşulları. Meyvenin besin değerlerini ve tazeliğini koruyabilmesi için 8 santigrat derece sıcaklık ve %70 nem oranında muhafaza edilmesi öneriliyor. Besin değerleriyle dolu. Tamarillo, E ve C vitaminleri, beta karoten, kalsiyum ve potasyum açısından zengin bir içeriğe sahip.
Bu besin öğeleri, hem vücudu destekleyen hem de bağışıklık sistemini güçlendiren özellikleriyle tamarilloyu sağlık dolu bir seçenek haline getiriyor. Tamarillo, egzotik tatlar arayanlar için hem lezzetli hem de besleyici bir alternatif. Bu özel meyve, doğru koşullarda yetiştirildiğinde ve saklandığında sofralarınıza sağlık getiriyor. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.